Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneksel Çarşamba Halk Toplantısı Kırklareli İl Başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda gündeme ilişkin gelişmeler ele alınırken mecliste görüşmeleri süren iki bin yirmi altı bütçesi ve yirmi sekiz bin yetmiş beş T L olarak belirlenen asgari ücret hakkında değerlendirmelerde bulunuldu.
Resmi olarak kendi rakamlarına göre aslında çok daha yüksek ama kendi rakamlarına göre açıkladıkları açlık sınırının otuz bin lira olduğu bir ülkede yirmi sekiz bin yetmiş beş lira asgari ücret telaffuz ediyorlar. yirmi sekiz bin yetmiş beş liranın, bakın değerli arkadaşlar, yirmi sekiz bin yetmiş beş lira mevcut asgari ücretin yüzde yirmi yedisine zam yapılmış hali. yüzde yirmi yedi zamla ülkenin içinde bulunduğu gerçekte yüzde seksen olan enflasyonun, TÜİK rakamlarına göre bile yüzde kırk üç olan enflasyonun altında ülkenin üçte ikisini, çalışanlarının üçte ikisini mahkum ediyorlar. Herkes biliyor ve herkes görüyor ki ülkenin içinde bulunduğu yokluk ve yoksulluk durumu artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını davet ediyor ve çağırıyor.
iki bin yirmi altı bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüyor. Bütçeyi hazırlayan ve bütçeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde savunmakla görevli olan Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiyor, bütçesini savunmuyor. Çünkü bütçenin savunulacak hiçbir yeri yok. Bütçede emekliye, memura, çiftçiye, esnafa para yok. Bütçede kime para var? Bütçede yandaş müteahhite para var. Bütçede faiz ödemelerine para var. Bütçede sarayın harcamalarına para var. Bütçede gidilemeyen yollara, geçilemeyen köprülere, uçak inmeyen havalimanlarının müteahhitlerine, şehir hastanelerinin müteahhitlerine para var. Kısacası bütçede vatandaşa para yok, yandaşa para çok. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört yılındaki, e, verilerine göre üç buçuk milyon hane ülkemizde yaşamını devletten aldığı sosyal yardımlarla sağlıyor. Yani ülkemizde yaklaşık on dört milyon üzerindeki vatandaşımız devlet desteği olmadan yaşamını sürdüremiyor. A K, A K P hükümeti bu yıkım tablosundan oldukça memnun. Neden memnun? Çünkü yoksulluğu yöneterek iktidarlarını sürdürüyorlar. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında yoksulluğu yöneten değil, yoksulluğu yok eden politikalarla devleti idare edecek ve yoksulluğu artık bu ülkenin ülkede kader olmaktan çıkartacak ve kökünü kazıyacağız.
iki bin yirmi altı yılı asgari ücret miktarı yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi sekiz T L olan açlık sınırının altında yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olarak açıklandı. İlk defa Türkiye'de asgari ücret açlık sınırının altında açıklanıyor. Partimizin asgari ücret konusundaki önerisi asgari ücretin en az otuz dokuz bin lira olması. Evet, asgari ücret verene çok, alana az. Ama burada asgari ücreti vereni de düşünmek gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda işverenlerimize iktidar olduğumuzdaki önerisi şu. Bugün biz iktidar olmuş olsaydık bir, on, bir ve on kişi arasında çalışanı olan iş yerine on bin beş yüz kırk lira devlet desteği verecektik. Yani dolayısıyla otuz dokuz bin olarak açıklayacağımız asgari ücret işverenimize de yük olmayacaktı. Yine on ve kırk dokuz kişi çalıştıran iş yerlerine de sekiz bin elli üç lira destek verecektik. ellinin üzerinde işçi çalıştıran iş yerleri ki bunlar zaten büyük, e, işletmeler. Bunlar için, e, sorun değil bu ücretleri ödemek. Onlara da yine beş bin yüz lira devlet desteği sağlanacaktı. Emekli vatandaşlarımız ile asgari ücretli vatandaşlarımız kendilerini açlık sınırının altında yaşamaya mahkum eden, sefalet ücretine layık gören iktidara zamanında ya da erken olacak seçimde gereken cevabı en iyi şekilde verecektir. Artık toplumun bütün kesimleri bir an önce seçimin yapılmasını ve sandığın gelmesini beklemektedir.